Evet. Şu anda Alicin Manastırı'na tırmandım. Hiç kolay bir tırmanış değildi. Görüyorsunuz. Kardeşim Kenan.
Gel şuraya da bak.
Bakın. Buradan geldik. Tırmandığımız yol aşağısı. Yaklaşık bir saatte tırmanıyorum. Bak. Tırmanmayı tırmandık da şimdi nasıl ineceğiz bilmiyoruz. <laughs>
Bir şey diyeyim mi?
Heh.
Kayıtta mısın?
Evet.
Benim kendi fikrim. Bu dağdan su süzülüyor. Burası bunların su kaynak yeri. Bak şurada su izlerini görebilirsin. Toprakla dolmuş ama.
Evet, bakın. Su oradan süzülüyor.
Burası da havuz gibi böyle bak kolonlarla yapmışlar. Büyük ihtimal su kaynağını buradan elde ediyorlar.
Muhtemelen.
Görüyor musun? Şuraya da çıkalım.
Yıkıntılar doldurmuş. Devam ediyoruz.
Bak altı beton gibi, kolon gibi. Toprak doldurmuş ama belli oluyor orada.
Aynen. Şimdi şuradan bir tırmanalım bir daha. Ulan betonu nereden bulmuş, betonla yapmışlar.
Bu beton değil. Ama beton gibi bir şey.
Bu beton. Bildiğimiz beton.
Bak, bak taşlar da taş, kayalık değil.
Aynen.
Fark ettin mi?
Aynen öyle. Kaçıncı yüzyıldan kalmış burası acaba?
Görüyor musun? Bak şuradan çek. Yani hangi akla mantığa?
Bak. Yerdekine bak. Bu nasıl beton atmışlar o zaman anlamıyorum.
Hangi akla mantığa gelip de buraya böyle bir şey yaptınız? Bak simetriğini, düzlüğünü görüyor musun?
Ne?
Bak kanal, düz kanal, düz kanal.
Aynen.
Pencereleri görüyor musun? Tahta koymuşlar.
Pencere mi?
Tahtayı bulmuşlar, düzlemişler. Bak tahtayı koymuşlar çökme yapmasın diye.
Bu kadar malzemeyi nereden çıkartmışlar? Aşağıda ateş tuğlası var bak.
Evet.
Bakın.
Kolon gibi bak giden.
Evet.
Onun altı taş, onun altında tekrar ateş tuğlası var.
Aynen. Şuna bakın ya.
Görüyor musun?
Şimdi arkadaşlar çıkmaya çıktık da biz bu yolu böyle nasıl ineceğiz aşağı geri?
Bakın ta oradan tırmandık.
Arabaların olduğu yer.
Arabaların olduğu yerden tırmandık.
<laughs> Bir kilo vermişimdir ha.
Yağladım ya dedi. Bacaklarım tutmuyor.
Vallahi bir kilo vermişimdir.
<laughs> Değişik bir şey daha olursa çekim yapacağım.
Bak. Şu alt başladığı yer ne kadar simetri gidiyor, görüyor musun?
Kayanın olduğu yer. Aynen. De işte o beton nasıl koydular oraya?
Özenle yapılmış yani.
Ben çözemedim.
Bak kapı mapı diyoruz ama hiçbir yerde
Neyse. Perişan oldum. Kardeşim de perişan oldu. Görüşmek üzere.
bir mücadelenin daha sonuna geldik arkadaşlar.
<laughs> İniş maceramızı gösteremeyeceğim.
Başardık.
Kendimi zor indiriyorum.
Kendileri ben çıkacağım, ben çıkacağım diyordu.
<laughs> Ama çıktım da.
<laughs> Çıktı ama nasıl çıktı?
Yaşlı da olsam çıktım. Ben komandoydum desem yalandır. <laughs> Görüşmek üzere. <laughs>